Merhaba arkadaşlar. TepkiLİG kanalına hoş geldiniz. Haftanın son karşılaşması büyükler adına Galatasaray Eyüp deplasmanında. Galatasaray son üç deplasmanı kaldı artık. Eyüp deplasmanı, Trabzon deplasmanı, Göztepe deplasmanı. Zorlu deplasmanlar. Hepsi ligin yukarısındaki takımlar. Şampiyonluklar etmek isteyecekler Galatasaray'ı. Bu sınavlardan ilkine çıkıyor. Galatasaray kendisine ters gelen bir stadyuma da gidiyor bugün. Kasımpaşa'nın stadı, Recep Tayyip Erdoğan stadyumu. Bakalım o cendereden çıkabilecek mi? Rakip takımda Arda Turan var. Arda Turan çok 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 değişik bir kadro çıkartmış arkadaşlar. Genç oyunculardan oluşuyor. Bugüne kadar sahaya sürmediği oyuncular çok fazla yer alıyor. Bütün oyuncular Türk. Arda Turan neler hazırladı bilmiyorum. Galatasaray büyük bir sürpriz hazırlamış belli. Bakalım bugün sonuç alabilecek mi? Eyüp, Galatasaray. Arkadaşlar ben Galatasaray'ın bugün zorlanarak kazanacağını düşünüyorum. bir iki yazdım. Aslında hafta içi tahminim bu. Yani hafta içi mesela Eyüp'ün tam kadrosuyla çıkmış haliyle düşündüğüm kadro. İşte gol atacak oyuncuları ona göre yazacaktım. Bu maçın bir iki biteceğini düşünüyorum. Ben hafta içi yaptığım tahminleri gün içerisinde bozmuyorum. Gelen ilk on birlere göre bozmuyorum. Sadece ilk on birlerden gol atacak oyuncu tahminimi seçiyorum. Yani Eyüp'ün kadrosuna bakınca Galatasaray daha rahat bir galibiyet alacakmış gibi geliyor hissiyat olarak. Bakalım neler olacak. Eyüp, Galatasaray bir iki yazdım. Maç sonucu iki demiş oldum. Alt üst tahminim. Üst karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart veya penaltı olmaz diyorum. Birbirine yakın iki takım. Çok fazla hırgür çıkmaz. Gol beklentim ise arkadaşlar bugün Barış Alper Yılmaz cezalı. O yüzden onun yerine oynayan Szalai var. Szalai da hafta içi Türkiye Kupası'nda Konyaspor'a karşı iyi oynadı. iki de gol attı. Salah'ın ismini almak istiyorum. Form yakalamışken devam ettirmek isteyecektir. Eyüp'te de Emre Akbaba çok formdaydı. Emre Akbaba yazmak istiyorum. Fakat ilk on bire baktım, dediğim gibi çok çok değişik isimler var. Genel olarak kadrodan beğendiğim bir isim, yakaladığım bir isim. Recep Niyaz'ı mı yazsam? Hamza Akman da oynuyor. Caner Erkin'i de gördüm. Kimi yazsam bilemedim. Recep, Recep Niyaz yazalım. Hazır eski Fenerbahçeli. Belki bu maçta bir patlama yapabilir. Evet. Hemen tahminlerimi göstereyim. Ona göre şeyleri yazalım. Sonuçları değerlendirelim. Eyüp Galatasaray. Maç sonucuna iki dedim. Alt üst tahminim. Üst karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı olmaz dedim ve son olarak gol beklediğim isimler Galatasaray'da Szalai, e, Eyüp'te ise Recep Niyaz. Bakalım neler olacak.
Videoyu başlatıyorum. Video sekiz dakikaya yakın bir özet. İdeal bir özet süresi. Önemli bir karşılaşma. Galatasaraylılar da gelmiş, tribünleri doldurmuşlar. yirmi beşinci şampiyonluk yolunda. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye. Özür dilerim. Hmm, maç öncesinde ilk on birlere bakarken bir yanlışlık yapmışım herhalde, yedek oyuncu. Ben de diyorum ki yani Arda Turan bu kadar farklı, bu kadar beklenmedik bir kadroyu nasıl çıkarttı diye düşünüyordum. Yanlışlıkla yedeklere bakmışım galiba. Yani EYÜPSPOR ideal on bir ile çıkmış arkadaşlar. Yani Dorukhanlar, Recep Niyazlar, ondan sonra Caner Erkinler falan hepsi yedek kulübesinde yer alan oyuncularmış. Ben de ilk on birden bir oyuncu yazıyorum. O yüzden şimdi az önce EYÜpSpor'un ilk on birini gördüm. Orada da zaten dediğim gibi Emre Akbaba'yı yazmak istiyordum. Emre Akbaba'yı yine yazayım, bulunsun. Heh, şimdi tahminlerim tam beklediğim gibi. Maçı bir iki Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Ya çok şaşırmıştım ya. Dedim ki Eyüp'te hiç tanıdık oyuncu yok. Nasıl olur? Emre Akbabalar oynamıyor, Amfemler oynamıyor, Tiyamlar oynamıyor. Yani niye böyle bir şey yapmıyor? Kaleci Berke Özer dahi oynamıyor. Tamam sen de bir yerde algıla değil mi? Yani bir sıkıntı var de yani. Yalnız Eyüp'ün yedek kulübesi de iyiymiş yalnız bu arada. Kötü bir ilk on bir gibi gelmemişti bana. Yunus Akgün çevirdi. Oh! Osimhen'in vuruşu direkten döndü. Maçın başında Galatasaray kaçırıyor. Yunus'un pasında karşı karşıya pozisyonu Osimhen nasıl kaçırdı bunu? Sol kanada açılan bir top. on sekizinci dakika Eren Elmalı kovaladı, yakaladı topu. Çizgide, çizgide bu top. Bu top çıkmamış. Bakacağız. Lemina ortaladı. Salay. Salay alan. Salay vurdu. Kaleciden döndü. Vuran kim? Yunus'un vuruşunda burada Galatasaray'ın bir penaltı beklentisi devam ettirdi hakem. Penaltı yok bu arada. Şalay karşı karşıya kaçıyor. O top da çizgideydi. O burada bir penaltı beklentisi. Robin Yalçın'ın müdahalesi. Değil arkadaşlar. O pozisyon penaltı. Varın girebileceği bir pozisyon değil. Onu söyleyeyim. Finish Ampen çevirdi. Lemina adamını kovalıyor. Melih sağ kanada döndü. Emre Akbaba orada. Emre Akbaba pasını verdi. Anfem vurdu. Muslera. Muslera aldı. Galatasaray köşe vuruşu kullanıyor. yirmi dokuzuncu dakika. Kafa vuruşu geldi. Arka direkte Şalay. Şalay bu. Yakaladık mı? Gol atacak oyuncuyu mu yakaladık? Gol be. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Çok zorlu deplasmanda. Osimhen'in asisti. Kafayla asisti. Şalay boş kaleye gol atıyor.
Saldırın. Evet, Galatasaray bir sıfır önde. otuzuncu dakika. Emre Mor çevirdi. Davinson Sanchez seken top Lemina. Savunma uzaklaştırdı. Osimhen kafayla indirdi, Galatasaray geliyor. Yunus Akgün sağ kanatta aldığı topu. Sara bindirme yaptı. Ters taraf bomboş. Sallai sol ayağına geldi. Sağ ayağıyla vurdu dış. Kalecinin üzerine geldi. Çok iyi gelmişti Galatasaray. Bitiremedi. Savunmadaki oyuncu kim? Salah'ı kötü vurmuş. Köşe vuruşu kullanılıyor Galatasaray. Gabriel Sara'nın ortası. Kafayla uzaklaştırıldı. Burada bir penaltı beklentisi var. Bakalım. İndirilen oyuncu Salah'ı. Bakalım. Caner Erkin indiriyor. Ama bir şey yok. Yunus. Yunus'un vuruşunda top direkten döndü. Galatasaray ikinci kez direğe takıldı. Osimhen Roşata'ya kalktı. Vuruşunda top dışarı gitti. Galatasaray Galatasaray ikinci gole yaklaştı. İkinci direk oldu. Yunus Akgün'ün vuruşunda Berke, Berke değil savunmaya çarpan top direkten dönüyor. Tribünler çok aktif. Galatasaray tribünleri. Maçın içindeler. Galatasaray yeniden köşe vuruşu kullanıyor. Gabriel Sara ortası. Osimhen yine sektirdi. Torreira sen vur. Torreira vurdu. Galatasaray ikiyi buldu. Galatasaray iki sıfır öne geçiyor. Torreira bu takımın golcüsü olacağını kim nereden bilebilirdi? Son on golde falan katkısı var. Boş geçmiyor. Galatasaray ikiyi buluyor. Galatasaray pozisyon da vermiyor arkadaşlar. Mayıslar yaklaştıkça bu takım değişiyor. Modu değişiyor. Farkı ikiye çıkarttı. Galatasaray amblemini gösterdi Torreira. Çok Mehmet Yan eski Fenerbahçeli. Sola döndü. Caner o da eski Fenerbahçeli. O ortaladı. Ön direkte bir vuruş. Of. Emre Akbaba orada gole yaklaşan isimdi. Galatasaray. Muslera'nın yükselttiği top Osimhen indirdi. Morata savunma arkasına gitti. Yanında Şalay var. Kendisi aldı. Sağ ayağında vurdu. Berke'den sekti. Morata iyi vurdu. Kaleciden sekti. Köşe vuruşu kullanıyor. Caner Erkin ortaladı. Galatasaray bir gol yiyordu. Çizgiden çıkartıldı top. Uf. Davinson Sanchez orada. Galatasaray pozisyon vermiyor dedik. Nazar değdi. Abdülkerim sol tarafa döndü. Şalay çalımaya gidiyor. Pasını verdi. Morata. Osimhen yanında. Osimhen. Ohohoho! O nasıl bir gol? Oho! Osimhen neler yapıyorsun? O nasıl bir gol? Bu çocuk boş geçmiyor. Galatasaray farkı üçe çıkarttı. Zorlu deplasmanla. Ya o nasıl bir kontrol ya, o bacak ne? Caner baka kalıyor. Ne yapacağını şaşırıyor.
Çok özleyeceğiz bu çocuğu ya. Bu çocuk var ya. Ben bu sene tabii hiç izleyemedim de bunu. Sadece Türkiye Kupası maçında izledim bir iki kere. En çok bu sene en çok reaksiyon videolarından dolayı pişman olduğum konu Osimhen'i doksan dakika izleyememek. Koyuyor biraz. Burada bir H harfi yapıyor. H. Hatay'ın H'si. Bilmiyorum anlamını. Osimhen gollerde böyle bir sevinç yapıyor. Morata. Topa yükselmek istedi. Burada bir faul yaptı. yetmiş sekizinci dakika. Burada Claro'ya bir faul Morata'dan. Normal itme var. Caner Erkin. Serbest vuruşu kullanıyor. Kafa vuruşu gol. Eyüp farkı ikiye indirdi. Kim o? Lucas Claro faul alan oyuncu. Burada da golü atıyor. Eyüpspor maçı üç bire getirdi. yetmiş dokuzuncu dakika. Henüz on bir dakika var. Caner Erkin asistinde Claro farkı ikiye indirdi. Galatasaray uzun zaman sonra gol yedi arkadaşlar. Uzun zamandır hatırlamıyorum Galatasaray gol yedi. Burada savunmada oyun kuruyor Eyüp. Galatasaray ön alanda çok şiddetli bir baskı yaptı. seksen altıncı dakika. Savunmada çok iyi çok iyi çıktılar. Lemina topu kaptı. Galatasaray ön alan baskısı şiddeti o kadar arttırdı ki Morata göğsüyle kontrol etti ve gol. Galatasaray dördü de buluyor. Deplasmanda Morata çok şık bir gol attı. Lemina hücum presi desteği de çok iyi geldi Galatasaray. Eyüp'ün bu savunmadan çıkarken pas ısrarını Galatasaray affetmiyor. Berke Özer de bugün çok başarılı bir maç çıkartamamış. Hüseyin diye bir oyuncu topu kaptıran isim. Galatasaray yine gollü bir galibiyet. Sezon sonu açılan bir form. Beyaz formasıyla, deplasman formasıyla Galatasaray bugün yine iyi. Mertens şişirdi. Caner Erkin karşıladı. Sağ kanada açılan top. Kerem Demirbay da orada. Ahmet Kutucu da orada. Kaan'ın ortası Morata beş geldi. Galatasaray beş yaptı. Morata coştu bugün de. Çok şık bir asist. Kaan Ayhan'dan geliyor bu asiste. Morata kafa vuruşu Berke'nin üzerine, Berke çıkartamıyor. Galatasaray beşledi. Maç bitiyor. Galatasaray çok rahat bir galibiyet aldı. Hemen şurada hemen skorboardu durduralım. Osimhen'in golü var. Morata'nın iki golü var. Torreira'nın bir golü. Şalay'ın bir golü. Rakipte de Claro'nun bir golü var. Galatasaray'da golü atacak beş tane gol varken de golü atacak Şalay'ı yakalamasam ayıp olurdu. Hafta içi formdaydı. Barış Alper Yılmaz'ın yerine oynadı. İlk golü de attı. Kilidi açan isim oldu. O oyuncuyu yakalamak da hoşuma gitti. Kırmızı kart penaltı olmaz. Maçta kırmızı kart da yoktu. Penaltı da yoktu. Doğru karar.
Karşılıklı gol var. İki takım da gol attı. Üst tahminimiz geldi. Galatasaray iki. beşte beş yaptık arkadaşlar. Sadece skordan biraz uzak olduk. Yani iki bir yerine beş bir bitti ama diğer tahminlerimizin hepsi gol atacak oyuncular, kırmızı kart penaltı olması falan filan her şeyi bildik. beşte beşlik bir tahminimiz var. Kupon yapsak çok para kazanırdık ya. Deli gibi para akardı bu. Neyse. Hesaplamak lazım. İyi bir para çıkardı bundan. Ve son olarak hmm, TepkiLİG puanımı çok yüksek vermeyeceğim. Çok maç erken çözüldü. Eyüpspor'da çok karşılık veremedi Galatasaray. Şampiyonluk maçı olduğu için ayrı bir heyecanı var. Ama maç içerisindeki heyecanımız çok yükselmedi. on üzerinden yedi verelim yine şık olaylar olduğu için. Arkadaşlar son beş haftaya girdik. Galatasaray'ın beş puanlık bir avantajı var. Artık adım adım şampiyonluğa gidiyor. Oyunu da şampiyonluk oyunu. Fenerbahçe'nin hiç puan kaybetmediği senaryoda dahi Galatasaray çok avantajlı. Sezon sonu yaklaşıyor artık. Kutlamaya da çok az kaldı. Önümüzdeki haftalarda bir şampiyonluk videosu çekeceğiz. En güzel videomuz o olacak herhalde. Eyüp Galatasaray. Arkadaşlar bir iki yazdık. bir beş bitti. Maç sonucunu bildik. Alt üst tahminimizde üst geldi. Karşılıklı gol var dedik. İki takım da gol attı. Kırmızı kart penaltı olmaz dedik. Evet olmadı. Penaltı da olmadı. Kırmızı kart da olmadı. Ve son olarak gol beklediğimiz isimlerden Şalay gol attı. Emre Akbaba Eyüpspor'da gol atamadı. Arkadaşlar bir sonraki videoda önümüzdeki hafta ilk video artık bilmiyorum kimin videosu. Hangi takım Beşiktaş'ta olur Galatasaray Fenerbahçe hiç bakmadım. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.